Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, videomu çektiğim yeri Mobizen'i tanıtacağım. Ve geçelim. Şöyle facecam'imi küçülteyim iyicene. Gördüğünüz gibi burada hatta Mobizen'in logosu var. Arkadaşlar çektim. Olan şeyi size söyleyeyim. E, şöyle bir şey oldu. Girdim. Videoyu başlattım. Dedim ana ekranımda başlatayım. Ne olacak yani, yani bir şey olmaz. Ama arkadaşlar nerede video yaparken giremiyormuşum. Onun için girdim ve videoyu başlattım. Bunu düşünmemiştim ama. Bu şekilde şimdi e, nasıl o şuradaki logonun benim resmi yaptığını göstereyim. Burada Düz Mobizen logosu var. Değiştirilmiyor, tamam. Düz Mobizen logosu var ama e, hatta önceki videolarına giderek görebilirsiniz. Ama ben hemen onu yaptım. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorum. Yine izin vermiyor. Bu şekilde. Şimdi geri tıklayalım. Yüz kameramı e, böyle daire yapabilirim. Aa. Ya, of, bu olmuyor. Yüz kameramı daire yapabilirim. Ama ben gerek yok bence yani. Ben kare de seviyorum. Böyle kare oluyor. Yani kenar, kenara koydum mu daha iyi oluyor. Geri sayayım. Video başlamadan önce geri sayayım. Bakın. Evet, tamam, zaten değiştirmek istemedim. Engelli üç saniye, beş saniye, on saniye. Bunları bilmiyorum. Daire depolama telefona depoluyor videoları. Onu biliyoruz. Ee, editör yani şey arkadaşlar. Şu şekilde video montajı ama ben buradan yapmayacağım. Ben zaten buradan yap yapmıyorum. Uygulama sürümü bu şekilde buradan böyle dilimizi de ayarlayabiliyoruz. İngilizce, İspanyolca, Japonca, Koreli, Portekizce ve Türkçe var. Mobizen çevirici katılımı onu bilmiyorum ne. Yardım masası ve YouTube kanalına abone olma var. Şurada çektiğim fotoğraflar. Sonra burada videolarım. Az önceki video bu. Şunu sileyim ben bir. Niye arkadaşlar diye sorarsanız. Çünkü e, onu dediğim gibi az önce öyle oldu. Burada videolarım. Bir önceki videom. E, neydi ya? Çubuk adam yapma uygulaması. Yeni kanalımın ismi de Animasyon Kralı. Animasyonların Kralı OĞUZHAN yap OĞUZHAN yaptım. Abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da e, bir tane ilk videomu çektim. Uygulamayı tanıtmıştım değil mi? Evet, tanıtmıştım. Hatta size bir küçük bir fragman gibi izletelim. Evet, düzenlemeyeceğim. Oynatacağım. Sadece bir kere izleyeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Deflector diye bir tane uygulamada
Kes ses kes. <laughs> Ne? Stickman Fighter diye bir tane uygulama, hatta dur. Heh. Şu Stick Fighter, hatta dur. Şu logomu götürdüğüm yerde. Gördünüz, siz onu videoyu durdurup alırsınız isterseniz. İsterseniz de bir videoya da gidebilirsiniz. Hızlıca ee, çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne oldu lan? Ne alaka? Bir saniye arkadaşlar, bir sorun olmuş. Ben hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, tamamen gösterdim. Ve zaten beni attı. Girecek dedik, attı ya. Dondu, sonra da e, video oynatıcıdan çıkayım, video oynatıcıdan çıkayım derken ondan da çıktı. Yani aynı anda çıktılar, geri tuşuna tıklıyorum tıklıyorum. Gitmiyor. E dedim, o zaman kapatacaksın. Çünkü zaten şu ekrana da gelmiyor Mobizen. Onun için çıkacağım dedim. Çıkacağım. Ama onda da Mobizen de şey yaptı. Ama arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık oldu. Hepinize görüşürüz. Bye bye.